Başladık galiba. Gene yetmiş milyon dolarlık kameraman arkadaşımız Selahattin bir işaret çekti oradan. Sevgili dostlar merhabalar. Ee, bu akşam Adana'dan Kaldırımdaki İzler on bölümümüzü gerçekleştireceğiz inşallah. Yanımızda hep artistler var. Sağıma bakıyorum artist, sola bakıyorum artist.
Hayırlı olsun. Daveti kabul ettim.
Hakikaten artist.
Hakikaten haklısın.
Vallahi arkası zaten çok kalabalık. Esas sağ tarafta birisi şov yapıyor. Şov yapıyor. Arkada da bir sürü hareket çekiyorlar. İsa abi ne diyorsun abi? Allah'ım. Alkışlar, bravo, bravo. Aha. Birisi tokatlıyor. Sayın yönetmenim. Nasıl? Üzeyir abimiz. Sevgili dostlar, yarın nasip olursa Adana yarım maratonun yirmi bir kilometre ve on kilometre olarak koşacak arkadaşlarla bu akşam etkinlik yaptık. Az önce Taşköprü'de e, zombicik dansımızı gerçekleştirdik. Yeni zombimiz Ayhan abi.
Ben buradayım.
Heh.
Yeni dede zombi olarak katıldım. Mutluyum. Başarılı olacağıma inanıyorum.
Bak işte sıkıntı ne biliyor musun? Bu mikrofonu böyle tuttum mu konuşamıyor. Heh.
Gayet güzel konuşuyorum. Sen, sen bir ver, ver ben bak nasıl konuşuyorum. Merhaba arkadaşlar. Biz de katılalım dedik. Ee, öncelikle Bravo Run ve buradaki bütün dostlara çok teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir etkinlikte e, ufak tefek e, antrenmansızlığımızın olmasına rağmen hepimiz bir araya geldik. Çok güzel bir yolculuk yaptık. Çok eğleniyoruz. E, koşunun sadece fiziksel bir e, etkinlik olmadığını, bu güzel insanlar e, bu koşunun sosyal olarak da bir etkinlik olabileceğini en güzel şekilde gösteriyorlar. Ben kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Sonuna kadar e, bu arkadaş grubunun ileride genişleyerek büyümesi, değişik etkinliklerde, sosyal ve sportif aktivitelerde beraber e, olmayı ve desteklemeyi sonuna kadar e, düşünüyorum. E, biraz biraz da sen konuş hadi.
Evet, bu mikrofon.
Bravo Ayhan abi.
Bravo, bravo, bravo.
Konuşamam dedin ya.
Ayhan abi, bravo. Bir alkış yani ya. Bu akşam aslında arka taraf kalabalık. Bak teşekkürler. Bünyamin sağ ol. Vallahi. Sen şen al. Evet kardeşim. Biraz konuş bakalım.
Biraz konuşalım. Herkese iyi akşamlar önceden. Bravo Run olarak Adana Kurtuluş Yarım Maratonu'na geldik. on kilometre, yirmi bir kilometre koşacak arkadaşlarımız var. Biz tabii her zaman e, eğlenceyi de ön planda tutuyoruz. Sadece koşu değil, tabii ki sağlık için her zaman koşuyoruz, antrenman yapıyoruz. Ama bizim amacımız eğlenmek de, eğlenmeden çünkü bu hayat geçmez. Hiç kimse de bunu geçiremez. İmkansız bir şey. E, zombi videomuzu çok güzel bir yerde çektik. Taş köprünün üstüne çektik.
Evet.
Taş köprüde çok güzel oyun havaları oynadık. Ee, ben bugüne kadar Taş Köprü'de öyle oyun oynandığını görmedim. İlk mi oldu bilmiyorum. Bunu araştıracağım.
Zombi halayı çekildi.
Zombi halayları çekildi. Çok güzel bir e, etkinlik oldu bizim için. Etkinliğimiz tabii ki devam ediyor. Şu anda canlı yayında da görünüyor. Çiğ köftemiz yoğruluyor. Birazdan oyunlarımızla da e, devam edeceğiz inşallah.
Arkadaşlar arkada diyorum ya, bu sefer kalabalık seyircilerimiz var. Biz onları tabii böyle yayını seyretmek için geldiğini zannediyoruz ama aslında sebebi çiğ köfte. Yoksa <laughs> bizlik bir şey yok. Üzeyir abi. Azıcık bir uzan bakalım.
Ya çok yordunuz beni şimdi ama konuşacak mecalim de kalmadı ama yine de kırmayayım sizi. Hepinize hayırlı akşamlar. Adana yarım maratonda herkese başarılar diliyorum. Yani iyi tarafımız yok. Milletin ağzını yakmaya devam ediyoruz yine. Ne diyeyim, şimdiden hakkını helal etsin herkes. Herkesi seviyoruz, evet. Bravo Ron, herkese bravo.
Üzeyir abi, otel müdürü özel olarak teşekkür ediyor tavana çiğ köfteyi yapıştırmadın diye. Çok teşekkürlerini oradan el salladı. Bilgin olsun.
Sayın Müdürüme yaptığı tekliften dolayı teşekkür ediyorum. Beni usta olarak almak istedi ama ücrette anlaşamadık. Bakalım iki bin yirmi dörtte transfer olabilir yani, düşünebiliriz.
O kaybetmiş o zaman.
Evet, kıymetli Üzeyir abimizden de aldık dinletimizi. Arkada bir grup genç var. Yavaş yavaş onlara da sıra vereceğiz. Bir tanesi benim yeni tanıştığım yaklaşık elli yıllık kardeşim Ali Rıza. Yaklaş, öne yaklaş ben biraz. Biraz yaklaş şöyle. Boyunu posunu görsünler.
Evet, boyumuzu posumuzu görsünler. Herkese iyi akşamlar. Bugün e, buraya koşmak için geldik ama koşmaktan ziyade önceliğimizi yemek işine adayınca böyle bir ortamda bulduk kendimizi. Koşu güzel ama onunla beraber sosyalleşmek, insanlarla güzel mutlu anlarımızı daha da böyle katlayarak paylaşmak daha da güzel.
Genç var. Yavaş yavaş onlar.
Çünkü çevren genişlediği zaman güzellikleri, mutlulukları da onlara aktarıyorsun. Sen de bu mutluluktan alabileceğin tüm hazı doruklarına kadar yaşayıp ondan sonra herkese böyle gülücük saçıyorsun. Herkesin hayatında mutlaka kendini mutlu edecek bir uğraşı olsun. Tabii en güzel uğraş yemek diyorum ben. <laughs> Yarın da e, koşacak tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Her zaman centilmeniz tabii. Ee, arkada iki tane hanımefendi var. Ben bu sefer konuşma sırasını o hanımefendilerden, pardon Veysel.
Esas zombi.
Evet, zombilerin başı.
Canlı yayına başlamadan önce e, burada Özlem hocamız var. Özlem hocamıza sorduk ne cevap verelim diye. Direkt dedi sen <laughs> otur sözlüden kaldın dedi. <laughs> Umarım gerçek derste de kürsüden şeyden dersten kalmayız.
Veysel, senin burada ilk koşu burada oldu değil mi?
Benim ilk koşu burada oldu. Ee, sağ olsun Yasin abi senin sayende oldu.
beş kilometre koşmuştun değil mi?
yirmi bir kilometre koşmuştum.
beş.
<laughs> Ee, e, tabii on kilometre niyetiyle gelmiştim ama Yasin abinin büyük bir kazığı olmuştu.
yüz altmışa doğru gidiyor.
Ama sağ olsun e, sonuçta yarışı bitirdim. İlk İlk koşumdu ve ilk tecrübemdi. Yani işte böyleydi. Yasin abi o e, olayı anlatırsa sevinirim yani.
O olayı hep anlatıyoruz.
Evet.
Önce bir hanımefendilerden buyurun bakalım. En tabii şimdi bir şey söyleyeceğim, söylemeyeyim canlı yayında. Bu sefer arada çelişki kalır, kimse konuşamaz. Buyurun alın bakalım, bir tanıtalım canlı yayınımızda.
Buyurun Çiğdem Hanım.
Çiğdem Hanım.
Merhabalar herkese, iyi akşamlar diliyorum ben de. Ee, benim bu yarın Adana'da ilk koşum olacak, on kilometre koşacağım. Ee, koşuya geliyorum ama biraz da dostluğa, arkadaşlığa geliyorum sanki. Çok güzel bir dostluk var burada, çok güzel bir eğlence var. Ee, ben de herkese bravo diyorum. Ee, teşekkür ediyorum.
Harikasın. Aramızdaki en eski koşucuya şimdi söz vereceğiz. Pardon ya, en gençi değil mi? <laughs> Bir başladı kürsüleri bırakmıyor. Evet Özlemciğim. Kalk ayağa istersen böyle rahat rahat.
Evet, herkese iyi akşamlar sevgili koşu dostları. Ee, bugün koşu için geldik Adana'ya. Ee, yarın inşallah yirmi bir kilometre koşacağım. Ben ilk defa yarım maraton koşuyorum. İlk defa Adana'da koşuyorum. Yeniyim bu işlerde biliyorsun abi ama kürsüler bulaşıcı galiba.
Evet evet harikasın vallahi.
İnşallah güzel sonuçlar gelir.
Alıştım, bırakamazsın kürsüyü.
Diyorsun.
Tabii.
İnşallah. Bakalım yarın herkese başarılar diliyorum. Böyle bir ailenin içerisinde olmak çok güzel. Bravo'nun ailesi süper. Bravo diyorum.
Bravo bravo bravo. <laughs> Şöyle Selahattin'cim açını bozabilir mi bilmiyorum. Bir arkayı hafif böyle gösterir misiniz? Adem abi. Bak şimdi bak, bak.
El sal. Evet.
Arkada bak herkesi şimdi size göstereceğiz, yakalayacaksın, ne yapıyor? Dursun abi. Ne yapıyorsunuz? Bak. <laughs> Evet.
Dursun abi canlı yayın senin karşında, telefondan mı izliyorsun?
Evet arkadaşlar. Az önce kimi yemek yemeye, kimisi de e, bir şehir dolaşmaya çıktı. Biz de burada çiğ köfte öncesinde hem bir canlı yayın yapalım dedik. Hem böyle biraz kendimizi hasbihal edelim dedik. Sohbetimizi, muhabbetimizi geliştirerek. Bugün Adana'da e, bizim Marmara'dan gelmemize rağmen bu sıcaklık aslında herkesi mahvetti. Herkes kışlıklarla geldi. O şu anda ne yapacağım? Şurada Dursun abinin hareketleri beni tav ediyor. Odaklanamıyorum. Konu dağılıyor. Bir orasını elliyor, bir burasını elliyor. Dursun abi arkaya gelsen istersen ya. <laughs> Önde dikkat dağılıyor. Bir de bizim burada kulaklı bir prensesimiz var. Gel bakalım fıstık. Bir tanıt bakalım kendini. Sporu yapan yapıyor zaten. Mühim olan sporu yeni yapacakları mı? Bir anlat bakalım kendini. Şöyle bak Selahattin abine bakarak. Al mikrofonu.
Hayır.
Anlat anlat.
Adı nedir?
Aymira.
O tarafa bakarak konuş, seni görsünler. He.
Aymira.
Başka soyadın nedir?
Halıcı.
Sen bugün benden ne istedin tişörtte?
Ee, çocuğunu yapmasını.
Tamam, biz şimdi Almera'ya çocuk beden tişört yapacağız. Bravo tişört yapacağız. Bir de iki tane abisi vardı değil mi?
Evet.
Der misin baba medeni cesaretini göremedim, zombiciklere katılamadın, niye yapmadın, dans etmedin desene babana. He?
Neden yapmadın?
Hiç. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Orada da bak bir de Emin amcam var. O da öyle. Bir Emin abicim gel böyle bir yanaş sen de. Teşekkür ederim Almiracığım. Emin abimiz de abi gel bir tanışalım böyle. Ürgüp'ten. Bundan sonra Bravo Run Ürgüp'te e, yeni otellerimizden birisi. Abicim bir anlat kendini.
Sevgili arkadaşlar, Adana'dayız, e, heyecanlıyız. Yarın koşacağız inşallah. E, Ürgüp'ten geliyoruz, Kapadokya'dan. E, sizi Ultra'da bekliyoruz. E, yakında kayıtlı açılırız.
Otelimize bekliyoruz. Reklam yap.
Otelimizde bekliyoruz. Otel e, on bir odalı.
Tabii reklam. <laughs> on bir odalar. Bir tane daha var uzakta ama.
Buluruz, Nevşehir'de var.
Tabii sıkıntı yok.
Ama zombi zombi hareketleri yapacaksa
İnşallah.
Tabii şimdi
Onun eğitimini alacağız önceden. <laughs> Tekrardan e, memnun oldum. İyi yarışlar.
abi çok teşekkür ediyorum. Şimdi Veysel yeni bir kurs açtı. Ee, zombicik kursu. Ee, zombi kursuna kayıtlı olmak isteyenlere eğitim için Veysel'e müracaat edebilirler. Arkadaşlar biz şimdi böyle farklı farklı birleşmeler, farklı farklı organizasyonlar yapıyoruz. Bu organizasyonlarda insanların yüzü gülüyorsa gerçekten amacına ulaşıyor demektir. Amacımızı da e, yani yolumuzdan sapmadan, şaşmadan, birbirimizi mutlu ederek, yürüyerek geçiriyoruz. Değil mi Ayhan abicim?
Samsun'dan Dursun abimiz aramızda.
Bir dakika Dursun abiye söyleyeceğiz Dursun abi. Dursun abi öyle bir oturmuş oraya ki buralar benim Adana'nın ağası. Vallahi Çukurova, Pamukçu tam. Dursun abicim buyur böyle alayım abi. Şöyle bir alıcı renklerine göz al. Gel abi şöyle kameraya bakarak konuşursan.
Ee, sekiz Ocak Adana'nın, e, beş Ocak Adana'nın kurtuluşu dolayısıyla sekiz Ocak'ta koşulacak olan Adana Maratonu, yarım maratonu için burada hep beraber toplandık. E, maratonun dışında her türlü eğlence, aktivite, şahane bir organizasyon. Özellikle Bravo'nun ekibi ve diğer koşu gruplarıyla beraber mü- mükemmel bir e, organizasyon oluştu. Herkese, e, katılan herkese çok teşekkür ederiz. Biz de Samsun'dan e, sekiz dokuz sekiz kişilik bir ekiple, ikisi bayan, e, sekiz kişilik bir ekiple burada Samsun'umuzu teşkil ediyoruz.
Çok güzel.
E, diğer gelen arkadaşlarımıza da bu e, Adana yarım maratonunda başarılar diliyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ayağına sağlık. Bravo abicim.
Bravo Samsun'a takım, bravo Dursun abi.
<laughs> Arkadaşlar tabii Adana iki bin yirmi üçün koşucular için ilk startı oldu. Bunun peşinde bugün görüştüğümüz Kayseri Belediyesi'nin düzenlediği üçüncüsü olacak olan yarım maraton Mithat abimle görüştük. Broşürleri dağıttılar. Ee, Kayseri'de gerçekten çok güzel organizasyon yapıyor. Onun peşinde katıldığımız Nif Ultra var. Ee, Efes Ultra var. E, altı Mayıs'ta da esas bizim organizasyonda bulunduğumuz e, Bravo Run olarak Gebze Belediyesi ile gerçekleştirdiğimiz, çok teşekkür ediyoruz gene belediyemize.
E, Gebze Ultra Trail var, üç parkurdan oluşan. Şu anda kayıtlarımızı açtık. Çok uygun fiyatlarda e, kayıtlarımızı yapıyoruz. Yani bu bir ay içerisinde ilk kayıtlarla kayıt yaparsanız cebinizi bayağı bir rahatlatmış olursunuz. Güzel imkanlarımız oluşacak orada. E, bu akşam tabii Adana'da bu programı yapıyoruz. Çok da uzatmak istemiyoruz. E, birazdan çiğ köfteler böyle. Selahattin, çiğ köfteler gözüküyor mu? Evet, şöyle arkadaşlar çiğ köfteler tabak tabak. Yani tabii yakında olanlar gelebilir. Hepinizi bekleriz çiğ köfte yemeye.
Biraz sonra yok olacak hiç.
Evet. Üzeyir abim, Üzeyir abim, çiğ köfte yaparken acı bir şiir okumak ister misin?
Ben biraz yoruldum.
He.
Benim namı hesabıma lütfen sen oku. Kendi şiirlerinden birini oku. Biz de zevkle dinleyelim.
Şimdi benim kendi şiirlerimden bugün kitap getirmedik. Selahattin'cim, benim e, Dursun abicim, benim cep telefonumu verebilir misin oradan? Arkadaşlar söylemek istediğiniz bir mevzu var mı? Çok uzatmayalım diyorum. Bir şiir okuyalım diyorum.
Ben çok konuşuyorum.
Hem?
Ben çok konuşuyorum.
Bak bak acı. Çiğ köfteyi herkes.
Sen onu ararken. Kıssadan hisse, e, sevinçler paylaştıkça çoğalırmış, acılar paylaştıkça azalırmış. Biz sevinçleri artırmaya, çoğaltmaya geldik.
Şu
Şimdi e, şair arkadaşımız, edebiyatçı arkadaşımız e, bize kendi şiirlerinden bir tanesini okuyacak.
azıcık daha konuşabilirsin abi.
Yani gördüğünüz gibi edebiyat da var yani.
Hepsi var.
Şöyle hayata dair her şey, evet.
Hayata dair her şey var. Ayhan abicim.
Şimdi okumak üzere, evet.
Evet şöyle.
Bağlıyorum.
Arkadaşlar bir şiir okuyarak yayınımızı, akşamımızı nihayetlendirelim. Umut etmeyi daha çok seviyorum. Köksüz ağaçları yeşertiyorum. Kanatsız kuşları uçuruyorum. Yeryüzünden yağıyor yağmur bulutlara. Ateş ateş donuyorum. Buz gibi yanıyorum. Saçlarım ayaklarımın altında. Parmak uçlarımdaki kalbim, anladım. Ben kalpsiz de seviyorum. Yüz yaşında aşağı doğru büyüyorum. İnsanlar bin kere ölüyor. Ben her ölümde yeniden doğuyorum. Gülerken acıyor yüreğim. Ağlarken kahkahalar atıyorum. Ben bir başka türlüyüm. Mantıksız, tüm umutları seviyorum. Boş verdim, anlamasın beni dünya. Ardı ardına rüyalar yaşıyorum. Geceleri her yer aydınlık, gündüzleri karanlıkta kalıyorum. Adreslerin hepsi zayi, yokluklarda benliğimi buluyorum. Sevgili dostlar, teşekkür ederim. <laughs> Vallahi böyle güzel insanlar olunca insanın enerjisi düşmüyor. Hepinizi çok seviyoruz. Biz çok güzel bir aileyiz. Birbirimize katarak büyüyoruz, gelişiyoruz. Yarınları daha güzel projelerle taçlandırıyoruz. Adana'dan hepinize sonsuz sevgiler, selamlar. Mutlu kalın, sağlıklı kalın, enerjiniz Burada onları unutmuyoruz da söyleyelim tabii değil mi? Yani isim oldu.
Evet ya.
Arkadaşlar gelemeyen arkadaşlarımız oldu. Ee, burada olmak isteyip de bir şekilde gelemeyen, başta benim eşim bir sakatlık <laughs> geçirdi. Çok geçmiş olsun hatun. Ama bu akşam burada olamayan tüm dostlara inşallah bir sonraki etkinlikte birlikte olmak için umut ediyoruz.
Evet. Çok selam söylüyoruz.
Seviyoruz.
Onları özledik.
Bir el, herkes özlüyoruz, el sallıyoruz. Hoşça kal diyoruz.
Ben bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Herkes bir anda bravo lan diyebilir mi?
Hay zahmet olacak. Dur.
Bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Önümüzdeki yıl için bir şey programı ayarlayabiliriz. Kıbrıs Maratonu.
Evet.
Kıbrıs Alaköy e, çok güzel. E, iki, ikincisini gerçekleştirildiler bu yıl.
Hangi ayda yapıyoruz?
Şeyde yapıyorlar. Aralığın dördüne geliyor. Ya üçü ya dördü.
Tamam.
Şeyine göre değişiyor. Önümüzdeki yıl ben Atletizm Federasyonu'yla da görüştüm bu sefer.
iki bin yirmi üç Aralık. E tamam.
Türkiye'den gelecekler için biz kendi e, uçak biletlerimizle oraya alabiliriz bir şekilde. Ama bize orada iki üç gün kalacak yer konusunda yardımcı olabilir misiniz? Türkiye'den size en az otuz kırk kişilik ekiple gelebiliriz diye söyledik.
Tamam, harika.
Yani bize yardımcı olacaklarını söylediler. Bu iş için Ağustos ayında, Aralık'taki düzenlenecek bir maraton için Ağustos ayında e, ben bu işe şey e, çalışmalara başlıyorum. Çünkü Ağustos'ta başladığın zaman da uçak biletlerinin erkenden tedarik edilmesi lazım.
Anca.
Uygun şeye getirilmesi için. Ee, çok harika bir şey e, maraton oluyor gerçekten. Yani o kadar önem veriyorlar ki özellikle dışarıdan gelen. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dışarıdan e, başka ülkelerden atlet gelip yarışamıyor. Şey, federasyon e, şeyi olmadığı için, e, yarışamadıkları için. O yüzden e, derim ki yani oradaki önümüzdeki yıl düzenlenecek bir maratona biz geç, bu yıl e, Bursa'dan yirmi şey on dört kişilik bir ekiple gittik oraya ve çok da bize ilgi alaka gösterdiler.
Osman abiciğim o zaman söyle, iki bin yirmi üç Aralık'ta Kıbrıs'ta.
iki bin yirmi üç Aralık ayında, Ocak ayından itibaren ben bu grupta bilgilendireceğim. Pardon, e, Ağustos ayından itibaren bilgilendireceğim grubu. Orada önceden uçak biletlerini tedarik alabilirsek eğer iki üç günlükte bir kalma fırsatı, orada bir kalacak yer konusunda yardımcı olabilirlerse bize, e, inanın çok e, değişik bir maraton olacak.
Tamam.
Orada on, yirmi bir ve kırk iki bir şey düzenleyen de İstanbul'dan Asım Çetin Hoca. Orayı organize eden Asım Çetin Hoca düzenliyor. Bilginize, bilginize sunarım yani.
Tamam, iki bin yirmi üç programına Kıbrıs'ta alıyoruz.
iki bin yirmi üç programını alabilirseniz, e, alabilirsek e, çok iyi olur.
Tamam. Teşekkür ederim.
Yani çok değişik bir şey olacak Kıbrıs.
Bir de oradan bir Bünyamin kardeşimiz görüşme, görüşmeyecek istiyor. Görüşme Bünyamin birazdan vuracaklar. Çiğ köfte herkes.
Kıy- Kıymetli Yasin Hocama adıma imzalı kitabı için çok teşekkür etmek istiyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim kardeşim. O zaman bir hep beraber üç, iki, bir deyip bravo mu diyoruz? üç. Tabii. iki, bir. Bravo! Hoşça kalın dostlar. Bravo! Bravo! Buraya bak Selahattin.
Bravo! Bravo!
Bir at havaya. Ha, ha.
Bak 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 ben de atıyorum bak. Hop.